Evet Yasin, koşu nasıldı?
Çok güzeldi. Bu kadar daha koşarız yani. <laughs> Biraz daha.
Mert? Mert.
Cevap ver. Çok güzeldi. Belgrad'ın bütün faydalarından yararlandık. Burada patlayanlara
Bir dahaki koşumuzu bekleyeceğiz.
Nasıldı koşu?
Süper. Arada sen de koşalım.
Akın.
Dur iki dakika Ben geldim.
Yeter da.
Koşu nasıldı?
Tek kelime, yorulduk.
Yoruldun mu?
Evet. Yoruldum. Yobo.
Koşumuz gayet güzeldi. Bugün dördüncü gün.
Sen diyorsun yorulduk.
İlk günle dördüncü gün arasında dağlar kadar fark var. M S D bu işte bir numara.
Biz de içelim daha.
Bravo ya bak.
Suyun başından al.
Evet kızlar. Koşu nasıldı? Hava sıcak.
Harikaydı. yirmi beş yirmi beş yaptık. Muhteşemdi. Hızımızı alamadık. Süperdi bugün.
Evet. Kübra. Ee, yeni öğrenci olarak <laughs> koşu hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Bugün daha iyiydim. Yeni başladığım için yani kopuyordum. Ama bugün daha iyiydim yani iyi geldi belgrad.
Akın. Koşu hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Bak koşu yapıyorduk.
Çok iyi çalıştık. Belgrad kampı çok iyi geçti. İnşallah yarın son idmanımızı yapacağız. Önümüzdeki sezonlarda buraya gelmeyi düşünüyoruz. Burası burası kamp için çok iyi bir yer. Her takıma da öneriyoruz. Güzeldi. Arkadaşlarım da çok iyi çalıştı. İyiyiz, durumumuz çok iyi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Gelmedi okula. Şey.
Kızlar koşu nasıldı? Elvan, koşu nasıldı?
Hayret gülmedi.
Evet, sana soralım.
Çok eğlenceliydi, çok yorucuydu ama bizim için çok iyi oldu. Ee, parkurlarda, parkurlar için e, iyi hazırlık oldu. Parkurlarda zorlanıyorduk. Bu aktiviteden sonra daha iyi olacak bizim için eminim. Hocalarımıza çok teşekkür ediyorum böyle bir aktivite e, bize düzenledikleri için. Bu kadar.
Teşekkürler. Ve evet, son parkurumuz.